Selamlar sevgili arkadaşlar. CS2 tarihinin ilk Overwatch'ını sizlerle yapıyoruz. Overwatch geldi mi? Gelmedi ama biz getirdik. Nasıl getirdik? İzleyicilerimizin oynadığı maçları izliyoruz. Sizin de hile gelen maçlarınız veya şüphelendiğiniz oyunda hile gelen bir şüpheliniz varsa maç kodunu bize Discord üzerinden atarsanız ben bu maçı izlerim. O da çok basit. Hemen anla menüden maçı indiriyorsunuz. İndirdiğiniz kısımda sağ altta maç kodunu kopyalayıp Discord'a atın. Bizim sunucumuza zaten ben hemen izliyorum arkadaşlar. Şahısımız 55 vurmuş. İlk defa sizlerle beraber izleyeceğiz. Bu değil tabii ki. Bu şahısımız. Hemen bir şahıs incelemesi yapalım. Hani madalyası var mı? Premier'de 4-5 bin premierler. İzleyicimizin bu arada arkadaşımız. Sağ olsun, ona da teşekkür ediyoruz buradan. Evet. 55 vurmuş yani.
Terminator gibi bir şey mübarek ya.
Bilmiyorum, 55 vurmuş arkadaşlar. Ha bir de çok iyi oynasaydı zaten yanlış anlamasın arkadaşımız. Yani 4-5 bin ranklarında başlamazdı. Çünkü yeni açmış herhalde hileyi. Normal. Valek, aim. Aim var mıydı orada peki? Sis içi vurması normal bir şey arkadaşlar. Hile değil. Ha bu arada böyle hile videosu çekiyorum. Altına bir tane dangalak çıkıyor ve hile değil diyor yani. Oğlum siz de oyunu zula mı oynuyorsunuz? Ne oynuyorsunuz? Hile dememek için daha ne istiyorsunuz? Ben çıldırmamı mı istiyorsunuz? Bu arada like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Birçok Overwatch videomuz sizlerle beraber. Hileci avlıyoruz. Madem Valve avlamıyor, biz avlıyoruz. Evet. Niko geldi. Ha, adam oyuncu abi, görüyor musun? Bu arada 30 round sürmüş çünkü hızlı hızlı geçmemiz gerekiyor 30 roundu. SSG aldı. Abi ilkbahar eşarbı diye bir skinle beraber. İlkbahar eşarbı skin ile gidiyor. A kontrolü süper. A'da kimsenin olmadığını biliyor. Info var. Gördü. Aim de var muhtemelen diye düşünüyorum. Ölüm maçında belki biraz şey de. Ya, muhtemelen 100 saat var. Yok, aim yok.
Ne kafa yedi be.
Ya Valek var zaten, orası belli. Hile olduğu kesin. Ha direkt yadırgamamak gerekiyor ama 5 numara ölürse direkt geçelim round'a, evet. 3. rounddayız. Zaten adamın kill aldığı kısma bakar mısın abi? Bir yerden sonra uçmuş.
Ya sıkılmıştır hileyi.
Burada ölmüş arkadaşlar. Geçelim direkt kill'lere. Evet, kill aldığı bölüme geçiyoruz hızlı hızlı. Oğlum oynayış çok değişik lan. Yani bok gibi oynayanı gördüm.
Eğim desteğim var acaba? Ya eğime falan da gerek yok da. Radar hilesi bile oyunda yeterli oluyor arkadaşlar. Yani siz bu oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Peki vaclive'ın çalıştığına inanabiliyor musunuz? Bunu da yorum kısmında yazabilirsiniz. Bu arada 5'er dolarlık Steam'dan kodu çekilişlerimiz devam ediyor. Her 15 günde bir çekiyoruz. Sanki bu ara yani belli etmemeye mi çalışıyor yoksa acaba radar hilesi mi var? Yok sanmıyorum. Valek var. Yani belli etmemeye çalışıyor normal olduğu gibi de. Çekilişe katılmak için de açıklamaya koyduğum çekiliş eğim yok abi. Eğim olsa burada ölüyor sanırım. Aynen. Hızlı geçelim. Çekiliş videosuna gidip oradaki talimatlarını yerine getirmeniz gerekiyor. Basit talimatlar. Kick hesabımızı takip edeceksiniz. Kanalımıza abone olacaksınız. Like atacaksınız çekiliş videosuna ve de yorum yazıp ikinizi yazmanız yeterli olacaktır. Hepinize iyi şanslar diliyorum. Şimdi bir de smoke geldi. Bunny mi vardı lan bunda da? Oğlum karşıda da bunny var ha sanki. Olabilir. Çünkü 15-15 bitmiş. Eğer bu şahısta hile varsa karşıda da hile olma olasılığı var mı acaba? İzlemeden de bilemeyiz tabii ki. Öldü burada şahsımız. Diyorum. Artık killleri göstereceğim. Bakalım hile mi değil mi diye.
Gemi çok kötü ya tamam.
İyi mi kötü? İlk başlarda biraz bayağı Valex serisi vardı. Allah'a emanet oynuyor. Ha, hile mi? Muhtemelen hile zaten. Uğur öldü. Pitteki adamı bilmiyorlar. Long rushlamış. Belki infosu vardır. Bakmadım. B'ye bakılıyor. Birazdan kill alacak. 4 numara shift'le yaklaşıyor. Long'dan beri. Sesi geldi. Tamam atladı. Adamı vurmuyor. İlginç.
Karşıdaki güzel bunny yapıyor ama.
Hangisi o şey? O da hile değil mi?
<laughs> Nasıl bir aim ya?
Aim kötü ya. O da bunny yapıyor değil mi o da?
O bunny yapa yapa gitti.
Evet. Kim o? Destroy Washing Machine. O da bunny yapıyor. 2900 lira. O da bunny yapıyor. Bir maçta iki hile diyebiliriz. Bunny de hile sonuçta. Geçelim abi kill aldığı bölüme. AWP alınmış. Paçayı zor yırttı. Oynayışlar mükemmel. Bu vurdu. Yanıyor. Ya aç da duvardan gör işte hacı.
Arkadaşlar ya çok kötü bir oyuncusunuzdur ya da hilesinizdir. Yani bu oyuncu için söylemiyorum. Bu oyuncunun oynayışı için söylüyorum. Hiç A pik falan hiç. Rastgele. Yanıcıyı niye attın şimdi?
O kadar baktıktan sonra niye yaptın?
Bu nasıl gitmedi lan?
Burada hileci için üzülüyoruz.
Burada ölüyor muhtemelen.
Kafayı
Ya mesela bu kadar kötü bir oyuncu.
vurdu.
Şunu söyleyebilirim. Mesela ne bileyim Woxic yapar anlarız. Bu kadar kötü bir oyuncu kapı arkası vurabiliyorsa zaten 2000 rankta olmazdı. Ha, hile sadece
Öldüğü yerleri açmıyor.
adam belki şüpheli hile aldığı bölümleri geçiyorum. Güzel mevzu olmuş ya. Ha?
Ya hileyi kapatıyor ya da gerçekten radar hilesi var.
Radar hilesi de olabilir bilmiyorum. Ya da takım arkadaşından biri söyler mi bilmiyorum. Ya 55 kill de alınabilir mi? Hani
Karşı tarafın bayağı noob olması lazım.
evet. Mesela böyle. Burada öldü.
Ne saçma bir bölüm de.
Direkt kill'lere geçiyorum arkadaşlar. Bunun 15 saniyesinin öncesini izleyelim. Evet. Şu anda sonuna giriyor. Bu arada sizce hile mi? Hala şu dakika itibaren hile değil mi? Hile mi? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Zıpladı şahsımız.
Yine de gördü.
Ya belli etmemeye çalışıyor ya da hileyi kapattı. Bilmiyorum.
Yani bu Elo'daki dediğin gibi ya hesabı başka biri aldı oynuyor.
Abi
Yani mesela sen 2000 kişilik 2000'lik Elo'lardakilerle oynasan sen de 50 kill alırsın da.
mevzu 2000 değil. Ya mevzu 50 kill alma değil. Ya oynayış tarzından kaç saati olduğunu tahmin edebilirim. Adam ya kulaksız oynuyor, sağ sol hiç piklemiyor. Üstüne giriyorlar 5 kişi. 55 kill aldıysa muhtemelen hepsini alacaktır diye düşünüyorum. USB fena oynamadı şey olarak.
Çok kötü oldu şu an.
En azından taramadı rastgele. Diye mi geçtik? Burayı gördük. Evet. Sizin ikinci roundu sanırım. Aynen. Ekolar yapıldı. Tabii. Hayır, karşıdaki de armor almamış sanırım. Yok mu sisin içinden vurman? Maşallah.
Adam çok kötü oynuyor ya.
Cesaret tek Türkiye'deki Şefkat'e benziyor. Bu muydu lan ismi? Kötü oynuyor. Karşı takım da kötü şu anda.
Karşı taraf bayağı kötü oynuyor.
Gelmiş. Info gelmiş olabilir.
Ben mevzu info değil ya. Rastgele bakıyor. Ya mesela her görüp de direkt ya legit oynuyor.
Orta gidiyor.
Belli etmemeye çalışıyor.
Görüyordu. Şimdi legit oynuyordu şimdiye kadar.
Legit oynuyor ama belli etmemeye çalışıyor gibi geldi. Baksana şimdi şu oyun biraz göt sıkıştı arkadaşlar. Şu oyunda
Şu an
ya mevzu tamam, burada hadi anlarsın. Ha, burada iyi izliyor bu arada.
takip ediyor duvardan falan.
Burada iyi izledi beyler.
Adam yukarıda ses yapmadı işte.
Eli tekrardan başlatalım şöyle 15 saniye öncesinden. Bir 15 saniye daha alalım. Şimdi yorumum şurada. Buradan adam geleceğini diyor varsayalım. 1. Long'dan smoke geliyor. Okey. Buna baktı. Buradan mid'i bir daha gördü.
Mid'de ses yok.
Ha, mid atlama sesini duymuş olabilir. Takım arkadaşı info vermiş olabilir. Onu da vurdu. Okey. Short sesini duydu. Tamam. Onu da vurdu. Ama şuradan sonraki süreç bombayı vuruyor.
Hadi baktı, burada baktı.
Bombayı vuruyor. Adam shift ile ilerliyor. Herhangi bir durum yok. Tamam. Buzluğu da olabilir. Rampaya da inmiş olabilir.
Duvardan takip ediyor şu an.
Buradan görüyor mu kafasını? Görmüyor değil mi? Ben...
Duvardan takip ediyor ama vuramıyor salak.
Ha, burada biraz izlemiş. Burada muhtemelen kapıdan vuruluyor. Direkt ölümleri geçiyorum. Burayı nasıl vurdu? Normal mi vurdu yoksa özgüvenli bir şekilde mi vurdu? Evet. Gidiyor burada. Info var. Tamam. Biraz da karşının kötülüğünden dolayı da o yüzden almış. Evet, long arkası 3 kişi. Araba var. Duymuştur diye düşünüyorum. Info geliyordur. <laughs> Yani info varsa tabii takımda. <laughs> Şimdi sizce buradaki adamın sesini duymuş olabilir mi? Yoksa izledi mi? Evet, A'da 2 kişi var şu anda. Bunlar da short'tan geliyor.
At gibi koşturuyor.
Karşısı da kötü ama yani.
Değil mi? Sen mesela 2000 elo'larla oynarsan sen de 50 kill alırsın çok rahat.
Bu arada arkadaşlar hala diyorum, sizin de maçınıza şüpheli bir anlar geldiyse kesinlikle kodunu paylaşmayı unutmayın.
Bu adam ya çok dikkat ederek oynuyor.
Ya başlangıçta hile olası gözüyle baktım da şu anda ortadayım yani.
Yani normal bir oyuncu düşük elodakilerle oynuyor gibi.
Yani belki ama ilk eldeki o smoke içi direkt headshot ya, yaş büyük şans.
Yorum diyenler karar versin.
Takım arkadaşı vurdu biliyor musun? Ya oynayış kötü bu arada. Hani iyi bir oynayış olduğunu söyleyemem. Takım arkadaşını <laughs> duvardan görüp mü sıktı? Ne yaptı lan nasıl? Ya bak burada
Sıktı ama adam ya.
abi mevzu sıkma değil bak şimdi. Şöyle anlatayım. Bak şimdi tip de biliyor. Mermiyi değiştiriyor. Öldüğünü biliyor. Ve bu adam shift'le geliyor. Yanlış görmezsem full shift. Ve tedirgin duruyor. Olabilir. Ya biz şüpheli bir maçı izlediğimiz için söylüyorum. Hani şüphelendiğim hareketleri söyleyeceğim. Evet, 55 kill alan bir şüpheliyle karşı karşıyayız. Ve hala hani böyle %100 hile diyemeyeceğim şu anda.
Mevlana açaydı ne olurdu?
Ha bazı anlarda gerçekten hile hareketi yapıyor. Şu anda kapı arkası var. Yani görüyorsa ben o mid, bak giderim upper mid'in oraya bakmazdım yani.
Görmedi şu an adamı.
Burada kaçıyor. Ya ilginç oynuyor. Takımda bir sohbet var. Boost me falan dendi. Evet, lower 2 kişi. Info geldi. 3'tü. 2'ye düştü. Var. Orta şu anda adam. Aşağıya atladı.
Bence bu adam normal 2000 eloluk bir adam değil. Ama başka birinin hesabıyla oynuyor muhtemelen.
Arada 2000 eloluk ya. Hadi en maksimum 7-8 abi.
Yok. Ha işte o civarda. En azından AWP'yi kullanmayı bilmiyor oğlum.
Sadece komple AWP oynuyor. O da çok iyi bilmiyor bu arada.
Hatırla 2000 eloluk
Abi AWP ha bu Elo'da yine yeterli bir seviyede. Önemli değil.
yani noob'larla oynadığın dönemi hatırla. <laughs> Sen oynasan bu maçta kaç kilo alırsın?
Ben maç oynamam. Ben seviyorum. Bu arada harbiden hani iyi bir oyuncuysanız düşük kötü oyuncularla demeyelim de hani seviyesi, gelişme seviyesi daha düşük oyuncuların maçında oynamak gerçekten zor.
Kötü oyuncularla oynanmıyor.
Anlam veremiyorsun. Bir anda üstüne rushlıyorlar. Demeyecek yerden pik geliyor.
Taktik maktik yok vallahi.
Yok ya abi ben %90 ihtimal olarak
Bence yok bu adamda hile.
Ya muhtemelen hani aklına girmek istemiyorum. Sanmıyorum ya.
Ama dediğim gibi 2000'lik eloluk bir adam değil yani.
Doğru.
Bayağı görüp vurdu. O da görüp.
Hile olsa mesela ben bu smoke işine ben hile olsam mesela bu takası ince bakarım. O sisin oraya bakarım. Böyle vururum. Muhtemelen de banlanır. <laughs> Sanmıyorum arkadaşlar. Sizin yorumunuz nedir? Hile mi değil mi? Yorumlarda belirtin. Kesinlikle bu arada ben de oğlum bunny yapan çocuğu izlesek acaba hangisiydi abi o? Bu muydu?
4 maç mıydı?
Bu muydu? Acaba bu mu hile? Yanlış şüpheli izlemişiz değil mi? Yok hocam ya. Bence hile değil. Maçın sonuna kadar izlemeye aslında izleyelim. Şurada çok kill almış. Burada bayağı döktürmüş. Midi vurmuş. Ha şüphelendiğimiz anlar oldu arkadaşlar. Yani info gelmiş olabilir. Gitmiş de olabilir diyeceğim. Ya sağlam legit oynuyor.
Karşı taraf hiç görmüyor.
Ya sağlam legit oynuyor. Rakibin de başarısız bir rekabetçi deneyimi sonucunda arkadaşımız 55 kill almış. Yok ya. Allah'a emanet oynuyor. Bildiğin W mouse, W mouse yani. Başka bir durum değil. Karşı rakip de AWP'ye karşı nasıl oynanacağını bilmediğinden bu şahıs bu duruma gelmiş. Oo bir dakika. Ne oldu orada? İzlemedik ama adamı gördü mü? Tam info var o case. Neler oldu? Görmüştür herhalde bu kadar da. Yani silahın ucunu görüyor ve duvardan deniyor. El bomba Allah'a emanet. Ya sanmıyorum ya. AWP vuruşlarını da izleyelim. Sizlerin yorumu nedir arkadaşlar? Ben yorumsuz kalıyorum. Bana kalırsa sanmıyorum ya. Flash geldi. Smoke açtı. Allah'a emanet olun. Ölüm maçında aim doğru göstermediği için de hani aim damgası vuramayız ki zaten değil. Hani aynı iki vuruştan da anlarsınız zaten ölüm maçında dandik oldu.
Evet zaten son bir round. Göstersek mi göstermesek mi? Benim yorumum bence değil. Ha olabilir mi? Olabilir. Legit de oynuyor olabilir. Sağlam ama oynuyorsa da sağlam oynuyor diye düşünüyorum. Yani kulaklıkla ses kartı da bariz belli. Tamam zaten son kill'i de aldı. Benim için maç bitti. Evet arkadaşlar yorumunuz önemli. Çünkü net bir şey söylemeyeceğim ben. Bazı şüphelendiğimiz anlar oldu. Bazı anlarda da hile değil diyebildik. Ama çoğunluk kısım benim için hile değil mevzusundaydı. Sizin için teşekkür ediyoruz. Sizin de böyle şüphelendiğiniz maçlar varsa izlenmesini istiyorsanız kesinlikle onu da hemen gösterelim arkadaşlar. Mesela bir önceki videomuzda da izleyicimizin maçını izledik. Şimdi buraya gidiyorsunuz. Yani bu izleyicimizin maçıydı. Bu da hileydi. Buraya gidip şuradan maç paylaşım koduna ama göremiyorsunuz. Yandan. Geliyorsunuz maç paylaşım koduna basıyorsunuz. Bastığınız gibi zaten bir kod çıkıyor. O kodu bana Discord üzerinden atarsanız zaten gerisini bana bırakıyorsunuz. Hepinize teşekkür ediyorum izleyenler arkadaşlarımız için. Yorumlarınıza, değerli yorumlarınız önemli. Çekilişe katılmak için de açıklamaya koyduğum çekiliş videosuna gidebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.